Yarın buradayım.
Ergül abla yaktın beni. Dilan'la Ergül abla yaktı beni.
Öyle mi?
Gerçekten yaktı.
Dilan pişman mı verdiği puanda?
Yok gerçekten özür diliyorum bak.
Teşekkür ederim. Anlıyorum evet ama yaktın beni Ergül abla.
İçten samimi bir şekilde. He.
Dilan'dan da ben dört beklemiyordum açıkçası.
Masanı e, beğendim dedim, salatanı da dedim hani salataya bir puan olmaz da masayla salataya bir puan
Yani evet.
Peki.
diyebilirdim dedim.
Dilan yani evet derken?
Yani evet bu, bu masayı da görünce bence de e, biraz e, haksızlık etmiş oldum.
Hadi buyur. Oradan gitti bir puan. Burada belki de Allah korusun sen bir şeyini eksik çıkaracaksın. Belki de en iyi performans aranızda Asil'inki olacaktır.
Allah korusun.
Bilemiyoruz ki. Onun için bu vermediğiniz puanlar çok ehemmiyet taşıyor. Bak pişmanlar. Evet beş verilebilirdi.
Gerçekten çok üzüldüm. Ağ, ağlayabilirim yani şu an.
Ağlama, kıyamam vallahi ağlama.
Aa.
Yok yani.
Ama gerçekten hani samimi diyorum, onu laf olsun diye söylemedim.
Ya anlıyorum. Teşekkür ederim ama iş işten geçti Ergül abla.
Ya hanımefendi benim somonlarımı kesmediniz kesmediniz diyorsunuz. Beyefendi her şeye hazır domates kullandı. Bu nasıl bir mantık o zaman?
Ya bir şey söyleyeceğim. Orada Asil Bey'den bir farkın yok senin.
E siz balıkçıya balıkçıya somonu kendiniz
Asil,
Ya nasıl bir farkı
kestirdiniz ya.
pardon, pardon Asil Bey.
yok ya? Domates kesmekten bile aciz nasıl oluyor bu?
Ya sen ne yaptın? Hazır hazır balığı önümüze geldi şişe dizdin yani.
Ne demek ne yaptım? Ya hazır balık dediğin Allah aşkına balığı zaten filetesini alacaksın.
Ya yapma şunu. Asil Bey'e bir yorum yaparken bari gerçekten eşit derecede olduğunun farkına var. Onun senin risottonla onun e, polentası aynı kıvamdaydı.
Evet katılıyorum Dilan'a.
Yani yutulabilecek bir şey değildi. Kusura bakma. Yani eşit bir derecede bir düşün, öyle yorum yap.
Tamam hadi diyelim eşit bir derecede. Nasıl onunki benden daha iyi olduğunu iddia ediyorsunuz o zaman?
Gerçekten son zamanlarda zorlanarak yediğim böyle bir iki yemek olmamıştı gerçekten. Ya bir şey sorabilir miyim? Allah şimdi ne olur kimse müdahale etmesin.
Tabii.
Sen domatesleri hazır almışsın, doğranmış. Makine getirmişsin. Tamam herkes hamur karma makinesi kullanabilir bilmem ne yap. Bununla karşı değiliz biz. Hadi onu anlarım da. Yani domates ne yahu? Güzel kardeşim. Yani neden doğranmış domates? İnsanlardan tepki alacağını düşünmedim mi? Bu bir yarışma.
Şöyle.
Ya domates kesmek ne kadar vaktini alabilir ki?
Doğru ama ben dediğim gibi yani e, lazanyanın çok e, vakit alacağını düşündüm hamurunun.
Evde prova yapmadın mı demosunu?
Aslında ben sürekli yapıyorum e, lazanya ama evde
Ee, e sen refleks olarak tak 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 alışmış olman ve çok kolay yapman lazım.
yok yok sürekli yapıyorum bu arada gerçekten.
E tamam.
Fakat ben yetişeceğimi düşünmedim ilk başta. E, polentayı da son dakika ekledim bu arada. Polentayı da ilk defa burada yaptım.
Heh, bravo.
Hani
Niye polenta mesela? Zaten bir makarna var, mısır irmiği. Yani nişastalı bir şeyler zaten var.
başka bir şey vardı.
Başka bir şey yapsaydın, İtalyan mutfağı veya başka bir şey.
Sonra değiştirdim.
İşte değişmiş yanlış seçim.
Bruschetta vardı.
Ay bruschetta da aman.
Olmasın dedik. Ee,
beş haftadır bruschetta, bruschetta önüne gelen ekmeği kesiyor getiriyor oluyor adı bruschetta. Bruschetta o da değil.
benimki orijinal bruschetta'ydı.
İnşallah keşke olsaydı.
Evet.
O getirdiğiniz bruschetta değil. Bruschetta'nın üzerine bir şey doğru ekmeğin üzerine koyduğunda bruschetta olmuyor yani onu söylüyorum.
Olmuyor. Evet.
O da bir şeyden çıktı.
Dediğim gibi evde aslında sürekli yapıyorum.
Ee,
Fakat e, bu hani iki saat, iki buçuk saat olayı olmadığı için daha rahat yapıyoruz evde.
bu çıtır kabak mıydı?
Evet Zuhal Hanım.
Tahinli yoğurt.
Evet, özel bir e, sos yaptım. Tahinli yoğurt, e, süzme yoğurt, bir de tuz var içinde. Kabakla güzel,
Tahinden de biliyoruz.
Özel bir sos.
yani kabakla güzel bir şey oluyor, tat oluyor aslında o yüzden.
Alayım ben.
İyi, öyle diyorsan öyledir Korhan.
Teşekkürler.
Bak burada selamünaleyküm diyor.
Ne yapıyor?
Selamünaleyküm diyor.
Herkeste var o.
Burada da kendinize yetiştiremediniz Korhan Bey.
Korhan Bey.
Ne yetiştirememiş?
Hepimizin
Yetiştirmiş işte.
Az porsiyon koydum.
hepimize e,
Ha
Kendisine de az koymuş.
kendisininkine yetiştiremedi de mi az koydu?
kendisine mi az?
Az porsiyon koydum. Şöyle mezenin bence tuzu da e, şeyde gayet iyi.
Tuzuna konuşmadık daha
Tuzunu
Dereotu.
bismillah.
demiyorlar şimdi sana. Niye kendine azaldın diyor.
Kendine neden az koydu dedim. Yetiştiremedin de az mı yaptın dedim hani
Az yapmış.
Yok ben diyetteyim ya o yüzden.
böyle.
Anladım.
Aa, olur mu?
Var mı başka?
Eşit porsiyonda getirmelisin ya kendine de.
Olmaz öyle bir şey. Bunları doğramayı mı unuttun?
Yo doğradım, jülyen jülyen kestim.
Bu jülyen mi Korhan Bey?
Nasıl oluyor jülyen?
Uzun ince bir
Bu şekilde mi?
Daha, daha mı uzun oluyor?
yoldayız. Daha kısa.
Bu şekilde olmuyor. Bu jülyen değil.
Bunu ikiye böleceksin, jülyen yapacaksın.
Jülyen bu şekilde mi oluyor? Jülyen'i mutfağa girin ben size göstereyim.
Tam neye peki onu söyleyin. Tam gösterin gelin nasıl olduğunu gösterin.
Yani jülyen bu şekilde olmuyor. Biberi ortadan ikiye böleceksiniz. Tekrardan keseceksiniz. Daha uzun olacak. Böyle bir şey değil jülyen.
Tam uzun zaten. Biberin zaten ölçüsü o şekilde.
Siz bunu siz bunu doğrayamamışsınız.
Nasıl? Uzunluğu biberin büyüklüğü öyle zaten.
Ayrıca siz zaten jülyen yapmadı, yapmak istemediniz. Doğrayamamışsınız. Bu jülyen değil.
Tam zaten uzunluğu öyle biberin zaten. O şekildeydi. Biberin kendisi öyle. Boydan kestim zaten gene.
Bunu olmamış maalesef.
Tadı da mı olmamış?
Ee, yorumlayayım mı?
E başladın devam et, evet.
Tamam.
Pardon, bu tabak ne burada?
Pardon Zuhal Hanım.
Unutun.
Ben de diyorum bir şey mi gelecek ekstra oraya? Ne bileyim ben bir tabak gördüm sanki. Evet evet gördüm. Unutulmuş.
Pardon Zuhal Hanım.
Yok yok rica ederim, olur öyle. Evet, evet devam et.
Çıtır kabak yağ çekmiş. Çok yağlı. Yani yağını da alamamışsınız. Bir, tamam, bir peçeteye ya da bir şeyin üstüne koysaydınız yağını çekseydi.
Kızgın yağda olur zaten o. Canlı ateşte oluyor. Tam yağını zaten süzerek süzgeçle, kevgirle aldım.
E, onun üstüne peçeteye koydunuz mu?
Tam peçeteye koyuyoruz zaten direkt. Yağını dibine bırakıyor.
Ama almamış yağı. E, ben kabak, tamam
Tam çıtırlığı gayet iyi bence.
Bir eleştirisini yapsın Korhan, sonra sana
çıtırlığı iyi ama yağlı.
Tamam.
da söz vereceğim.
Yağını çekmiş. E, ben tahin sosla kabağı yakıştıramadım. Hanımefendinin ketçaplı balığı nasıl olmadıysa bu da olmamış. Bakın kabağınız çıtır ama yağ içinde. Köz biberli
Peki köz biberin ha tadı nasıl?
çok sarımsaklı.
Aa.
Çok sarımsaklı ve tuz gerçekten bunda da yok.
Kaç diş koydun Korhan?
Yarım diş koydum Zuhal Hanım. Yani çok sarımsaklı olma ihtimali
Yarım diş çok mu oluyor?
Çok bana çok
yok.
Bana gelmedi çok sarımsak ama.
Evet.
benimki ya bana gelmiş olabilir.
Yok, bana da sarımsak tadı fazla gelmişti ben de ilk
Biraz fazla
Öyle mi?
aldığımda.
ve e,
Yarım diş nasıl geliyor altı kişiye bölüyor ya?
Ya yarım diş koydum. Şu kadar koydum.
Zaten zaten şöyle küçücük bir tabak porsiyonunda yaptığınız için o da fazla gelmiş.
Şu kadar. Ya yarım diş koydum zaten. Nasıl çok sarımsak olabiliyor onu anlamadım ben ya.
İkimize de
Yarım diş.
Çok olma ihtimali yok.
aynı tat geldiyse demek ki var.
devam edeyim. Ben bir bitireyim isterseniz.
Tabii.
Ee, çok sarımsaklı, tuzu da çok az.
Biberleri de doğrayamamış. Maalesef olmamış.
Hmm, Safiye?
Ben, ben beğenmedim.
Ee, şimdi kabak zaten aşırı yağ çekmiş. Midem bulandı yağdan. Ee, ve soğuk. Bence bir kızartma sıcak gelmeli önümüze.
Yani şu an zaten çıtırlığı gayet iyi yani.
Çıtırlığına laf etmedim.
Soğukta, soğukta getirmedim çok fazla zaten. Çıtırlığı da gayet iyi.
Gayet soğuk bu arada. Gayet soğuk.
Yağda, kızgın yağda kızarıyor bu.
Yanında
Yağda olacak zaten yani. O süzdürdüm yağını.
bu kadar yağlı olmaması lazım. Tadı tadı kötü ki. Tadı kötü yani.
Tamam çatalla bir bölün görelim yağı. Mesela nerede var? Görelim yağı.
Yediğinizde zaten yağın tadını alıyorsunuz.
Tam bakın bölüyorum.
Burada zaten yiyen herkes de diyecek ki çok yağlı olmuş. Herkes aynı yorumu yapacak çünkü yağ tadı aşırı geliyor. Zaten dünyanın en basit yemeği bu, yemekten bile sayılmıyor yani.
Ya sizin yaptığınız menüleri de gördük yani. Tatlı dışında zaten.
Ben levrek simit yaptım beyefendi.
Tamam balığınızı zaten al, hazır alıp şişe taktınız yani. Balıkta ne yaptınız ki?
Hazır alıp şişe mi takmışım? Balığı ben mi tutayım?
Ya ne yaptın balıkta zaten? Aldı şişe taktı somonu yani direkt.
Aa, ben somondan bahsediyorum.
Başka bir şey yapmadın yani. Ne yaptın?
Levrek dediniz. Levreği ben ne yaptım?
Tam le yani levrek de zaten olmamıştı.
Kendim doğradım. Kendim...
İçi daha sulu olması gerekiyordu. Olmamıştı yani daha sulu içi.
Sizin de bu olmamış. Sizin de Ka- kabak ne Allah aşkına ya? Kesmişsiniz, hamura atmışsınız.
Ya bu gayet güzel e, bir ara sıcaktır.
Kıza... Bir kızartacaktınız, onu da becerememişsiniz.
Gayet güzel bir meze şeklinde de gider.
Ee, gerçekten çok
Yani Yunanistan'da bile çok meşhurdur. Restoranlarda böyle şey yaparlar.
Ama sıcak değil.
yani beni alakadar etmiyor.
Ara sıcak sıcak değil.
Ve önünüzdekini de görüyorum mesela, o da yanmış. Yani bir kızartma yapacaktınız, onu da yapamamışsınız.
Benimki de yanmış.
Sos dediniz, tahini atmışsınız, yoğurt altta. Hiçbir şey, ya anlam bulamadım hani.
Bir de niye karıştırmadın bunu?
Zuhal Hanım o, o şekildeydi.
Bu, bu görüntü.
Ben yani o restorandaki aşçı arkadaşım önerdi bunu bana. E, yani süzme yoğurdun üzerine tahini böyle bu şekilde hani bandırarak yani şöyle bağlayarak şu şekilde.
Ha böyle yaptı. Ha, ona bir şey diyemem. Ha öyle. Bandırarak. Hayır hayır karışmamış ya tahinle özellikle mi bıraktın? Şu görüntü için.
Evet özellikle bıraktım.
Ha anladım.
Bilerek karıştırmadım.
Evet.
Yani o da bence olmamış, saçma olmuş, ne alaka.
Saçma değil bence. Gayet normal restoranlarda.
Ee, tamam ben kendi damak zevkime göre yorumluyorum. Ee, onun haricinde bu zaten bir kere kapya biberleri sizin ız- şey yapmanız lazım, közlemeniz lazımdı. Yani bunu sötelemişsiniz, o da tam yumuşamamış.
Ya şöyle iki tane reçetesi vardı bunun zaten. Bir normal soteleyip e, meze şeklinde yapılıyor.
Tamam, biz hepimiz közde bekliyorduk ve e, tam olarak pişmediği için zaten çiğliği geliyor biberlerin. Sarımsak tadı yine aynı şekilde ve bunları ben ara sıcaktan saymıyorum.
Ya burada e,
Bunlar çok basit şeyler.
burada hazır konserve domatesi marketten alıp da domates sunan arkadaşlar var.
Tamam, ben ben ona da laf ettim zaten.
Ben o şekilde yani ne ne yani bu ya ben şu anda buna çok emek verdim bu yemeğe ben şu anda
O da doğru, o da doğru da. O da doğru değil.
Bu, bu eme buna emek mi
ikisine de aslında.
Nerede?
verdiniz?
Evet emek verilmiş bunlar mezeler yani.
Gerçekten şu an çok şaşırıyorum size.
Bakın bu sunumu bu sunum bile ben hiçbirinizde görmedim. Yani böyle tereyağlı cevizli üstüne nerede var?
Hiçbirinizi görmedin mi?
Hani nerede yaptınız böyle sunum? Nerede var?
Kim görmüş tereyağlı ceviz şeyde?
Ya
Siz neyin
Ya
Allah'tan tere...
beğenmiyorsunuz?
Allah aşkına ya.
Ha, bulmuşlar da bunuyorlar be.
Yani yani Zuhal Hanım bu tereyağlı cevizi böyle bu şekilde sunum nerede gördüler yani acaba?
Aa, ben hiç bu programda ilk defa görüyorum.
Gerçekten çok yaratıcısınız gerçekten.
Korhan'dan, Korhan'dan menüler.
Hı?
Ya güldürmeyin beni Allah aşkına, nasıl yaratıcısınız?
Ve, ve, evet beni güldürmeyin.
Siz yaptınız mı böyle bu şey?
Çok güldüm bu hafta ben bu yemeklere. Ergül abla?
Ee, bir de şöyle hani e, közmatik kullanmak bu kadar mı zor?
Ha tamam da pardon.
Burada her şey var. İki közleyecektiniz, soyacaktınız. Daha da tadı güzel olacaktı.
Reçetesi bu şekilde hanımefendi bunun. O yüzden ben böyle bu şekilde yaptım
Hangisinin daha
Ya bir de reçete
yani.
lezzetli olduğunu siz
demez
Tamam, iki, iki
bilmiyor
misiniz?
türlü iki türlü iki
muydunuz?
Chateaubriand yap.
türlü şeyi var zaten. Bir
Tamam, onu
Reçetesi.
közlenmiş hali var.
diğerine
Közlendikten sonra da e, kavurarak
Köz biber reçetesi.
tamam, bir közlenmiş, diğeri nedir?
yapma şeyi var.
Jamie Oliver'in reçetesinde bu köz biberi çok bambaşka yapıyor. Evet Ergül abla sendeyiz.
Şimdi bu Konuşmada böyle güzel güzel konuşuyorsun, savunmayı alıyorsun ama yok şimdi bak.
Ergün Hanım, siz de lafa gelince mangalla kül
Bak.
Değil mi?
bırakmıyorsunuz ama yarın da icraata gelince bakalım neler olacak göreceğiz.
Göreceğiz, göreceğiz.
İcraatı göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz.
İcraatı göreceğiz yarın.
İnşallah.
Göreceğiz. Jülyen jülyen doğradığın olmamış bir. İkinciye üzerinin yağsını biraz daha az dökebilirdin. İki. Bu, bu yazık canım, ilk defa yemedik. Bunu da yemedim, bunu da yemedim, bunu da yemedim diyorsun ya bana. Bu, bu e,
Tamam, size kızarık evet denk gelmiş. Mesela Dilan Hanım
Kızarık değil, yanık.
yakmışım bir.
tabandaki gayet e, ölçüleri çok iyi.
Sos.
Kızarmışlığı da çok iyi mesela.
Şöyle gösterebilir miyim? Sos. Böyle top top bulgur pilavı koymuş gibidir.
Sos mu, kabak o.
Kabak.
Hayır, sos sosa bandırarak attım.
Bak bak bak.
Ee, kızarınca o şekilde oluyor zaten.
İşte bu sos burada böyle işte olmayacak.
Kaplamasını diyorsun.
Kaplaması.
Kaplama, kaplama böyle pürüzsüz bir kaplama olacak.